Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hayvan pazarındayız. İşte hayvan pazarında genellikle böyle küçük kuzular var. Böyle büyük kuzular öyle fazla yok. Biz de birkaç tane getirdik buraya. Şuradalar. Onları göstereyim. Arkadaşlar bizlerinki de budur. Böyle bunları almıyorlar. Bugün kuzular satılmıyor. Hani güzel fiyat vermiyorlar. Daha satılan kuzular yok. Biraz daha bekleyeceğiz. Arkadaşlar bunlar bizim kuzularımızda. Bunları 2180 liraya verdik. Bunlar güzel gitti.
Baba duymuş yani. Baba duyma. Baba duyma ben nerede?
Tamam amca. Şöyle böyle. Arkadaşlar bu kuzular mesela 3000'e gitti. İşte böyle kuzular 3000'e gidiyor. Bunlar büyükler ama biraz zayıflar. Yani besiye koyulmamış. Yani fazla bakılmamış. Öyle diyelim. Bunların hepsi erkek kuzu. Arkadaşlar bu da boynuzsuz erkek kuzu. Boynuzu yok. İşte bir tane daha var. Bu da öyle. Merhaba amca.
Merhaba baba.
Amca bu kuzulara ne kadar, fiyatı ne kadar?
1800 istiyoruz.
Ya bunları kaç, ne kadardır besliyorsun?
Bazen alıyoruz bir hafta biz alıp satıyoruz yani. Günlük uğraşıyoruz.
Bunlar bir hafta mı mesela besliyorsun? Bir hafta mı?
Bir hafta 15 gün bazen günlük alıp satıyoruz yani. Biz günlük alıp satıyoruz.
Ha.
Beslemiyoruz.
Ticaret yani yapıyorsunuz. Cambazlık öyle. Bunlar ne kadardı?
1800.
1800. Dişi kuzular değil mi? Evet. 1800. Durgun değil mi piyasa?
Alan olsa da versek yani.
Ha, inşallah düzelir.
İnşallah.
Amca bir şey diyecek bir şey var mı? Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hangisiydi?
Doğal Yaşam ve Hayvancılık TV. Arkadaşlar hayvan pazarında bir tane eşek var. Eşek bile satılıyor hayvan pazarında.
Bana kartlar lazım mı?
Kaç TL bu?
Ha?
Bu eşek kaç TL?
Çi?
Çend milyon ev karo?
Ama karo.
Ha.
Çırı ne bi?
Çıkarsa. Ha nasıl sadece video için.
Yedi ben Ama bera karo iskaro.
60 milyon.
Mal bera kare bugün dizme bukşi.
Tamam.
Oğlum kara mahas penci bile. Ya kara da şas. Ya ya teşekkür bro tatık bu. Ama karo çe şas bu. Ela tezon. Ama kozi kalifiye inşallah hayır kabra.
Ama
Kiri tadi o. Ya yaydı kiri var o. Karam yaydı var zir raşata.
Ha.
Karam yaydı var zir raşata. Kadife zir raşata.
Sen kerzav değerli bina.
Yok kadife de yani. Zonun bir atar seni.
Arkadaşlar burası da ineklerin olduğu taraf. Şu şekilde bir sürü inek var. Arkadaşlar bu çok şirin. Bir de yeni doğan bir tane var şurada. Arkadaşlar bu yeni doğan çok tatlı. Bu da annesi onun. Amca bu inek senin mi? Buradaki inek senin mi?
Benimdir ha.
Kaç bine satıyorsun? Ne kadar?
Nasıl?
Fiyatı ne kadar?
Fiyatı 19 lira.
19 milyar.
19.
Ha, güzel bir inekmiş.
Teşekkür ederim.
Peki ya hiç geldiler mi mesela satın almak için?
Nasıl?
Almak için geldiler mi hiç? Böyle ne kadar diyorlardı?
Geldiler. 17,5.
Sen de 19,5'a veriyorsun.
Ben de 19.
İnşallah hayırlısıyla satarsın.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ancak bu annesiyle beraber ne kadar?
Sana 19 milyar yeğenim.
Ben almıyorum sadece video için. Sen bunları ne kadar süredir besliyorsun?
Bu bir senedir besliyorum.
Karı çıkıyor mu mesela?
Buyurun.
Kar yapıyor musun?
Valla karı yoktur. Allah razı olsun. Durum kötüdür. Yemini çıkartmıyor.
Yem çok pahalı ona göre.
Evet.
Evet. İneklerin durumu da bu şekilde. İnşallah satarsın hayırlısıyla.
Sağ ol yeğenim. Teşekkür ederim.
Tamam.
Böyle giderse açlık bayramı açarız.
Tamam. Tamam, görüşürüz hadi.